Gülmeyeceksin. Gülerim. Gülmeyeceksin işte. Ya ne olmuş ya güldüysek? Arkadaşlar. <laughs> ne oluyor? Ne olacak? Durduk yere her şey gülüyor işte. Öyle mi? Bak sen. ya sanki <laughs> sen hiç gülmüyorsun. Hiç de bile gülmüyorum. Kendi kendine gülene ne derler biliyor musun? <laughs> Bilmem. Ne Sen de yerlersiz gülenlerdensin galiba amca. <laughs> Gülmek fena mı ya? Ben mümkünse hep gülerim. Kemal Sunal değil mi? <laughs> Aa, evet. Kemal Sunal yaşıyor mu bu? evet. Ayıptır söylemesi. O benim. Atma sen bunları Kemal abi. Gülmek hiç fena olur mu? Hem zaten sen görünce herkes gülüyor. Ama herkes derken herkes. evet. <laughs> Ailem, mahallem, yurdum, yurdum milletim. milletim. Evet evet yurdumuz, milletimiz. <laughs> hatta bütün dünya. Ve sen öyle güzel gülüyorsun ki Kemal abi. girişini unutulmuyor. Ah canım benim sağ olasın. Bizim için gülmeye devam et tamam mı? <laughs> Merak etme sen o iş bende. Öyle şeyler yap ki yüzünü güldürdüklerin seni hep sevgiyle ansın. Öyle şeyler yap ki adını hiç kimse unutmasın. Unutamasın. Ziraat Bankası.